Almanlar Türkler hakkında ne düşünüyorlar? Türk denildiğinde akıllarına ilk neler geliyor? Bugün bunları anlatmak istiyorum. Bugün birazcık magazinel bir konu seçmeye karar verdim. Tabii ki burada söylediğim şeyler sadece benim kendi deneyimlerim, izlenimlerim ve gördüğüm şeylerden ibaret. Önce takdir ettikleri ve beğendikleri şeylerden başlayalım. Ondan sonra hoşlarına gitmeyen şeylerden de bahsedeceğim. Takdir ettikleri şeylerden birincisi sanırım Gastfreundschaft dedikleri misafirperverlik olayı. Almanlar arasında örnek veriyorum, bir arkadaşınızın evine misafirliğe gittiğiniz zaman kendi arkadaşınız ailesiyle mutfakta oturup yemek yerken, sofrada yerken size hiçbir şey ikram etmeyebiliyor arkadaşınızın ailesi. Örnek veriyorum, diyorlar ki sen geleceğini daha önceden haber vermediğin için biz bunun farkında değildik ve kişi başı dört köfte, sadece dört kişi için on altı köfte pişirdik ve maalesef sana köfte yok diyebiliyorlar. Tabii ki böyle şeyleri genellemek hiç hoş değil. Böyle davranmayan çok fazla insan da var ama bizim gibi böyle kendi tabağı boşken misafiri doyuran bir kültür onlar için çok daha böyle sıcakkanlı, çok daha iyi geliyor. Belki bu insanlara aileleri doğum günlerinde böyle bir muamele yapmazken Türk kültüründe sadece misafire yapılan bu muamele bence çok hoşlarına gidiyor. Bu dediğim misafirliğe gittiğinde ikram verilmemesi olayını yaşamış çok fazla Türk biliyorum arkadaşlar. Belki böyle bir şey sizin de başınıza gelmiştir. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İşte misafirliğe gittiğimizde elimiz boş gitmemeliyiz. Kavun karpuz bile olsa en azından ufak bir şey götürmeliyiz. Veya işte komşudan gelen bir şeyi boş olarak geri götürmemeliyiz. Komşudan gelen tabağı boş olarak komşuya geri vermemeliyiz. Onun içinde muhakkak bir şey olmalı. Bu tarz şeyler gerçekten çok hoşlarına gidiyor. Ama okul içerisinde bir hocanıza, öğretmeninize, profesörünüze bir hediye almanız bazen tuhaf karşılanabiliyor. Duyduğum kadarıyla beş eurodan fazla bir hediye alıyorsanız bu rüşvet olarak, yolsuzluk olarak algılanıyormuş. Ama genelde ufak tefek hediyelerden tabii ki bir şey olmuyor. Bütün Almanlar değil ama Almanların epey bir çoğunun da Türkler hakkında takdir ettiği, beğendiği şeylerden bir tanesi Nationalstolz, yani kendi vatanınla, ulusunla gurur duymak. Bayrağını, milletini, canını verecek kadar çok sevmek. Almanya'da milliyetçilik tarihte yaşanan olaylardan dolayı birazcık bastırılmış bir duygu. Almanya'nın tarihindeki nasyonel sosyalizm dönemi yüzünden milliyetçilik burada gerçekten hiç güzel şeylerle bağdaştırılmıyor. Milliyetçilik denildiği zaman akıllarına gelen şey ülkenle gurur duymak, kendi milletini çok sevmekten çok kafatasçılık fikri oluyor. O yüzden bütün Almanya'yı temsil eden Alman bayrağını bile bununla bağdaştıranlar var, kafatasçılıkla bağdaştıranlar var. İşte o sebepten Türkiye'nin her yerinde bayraklar görürken Almanya'da gerçekten Alman bayrağı görmekte zorlanabilirsiniz. Ondan çok Ukrayna bayrağı ve İsrail bayrağı görebilirsiniz. Şu anda Almanya'da en çok Alman bayrağı görebileceğiniz bölge eski Doğu Almanya bölgesi. Daha önceden sosyalist olan eski Doğu Almanya bölgesi. Tabii ki her yerde bayrağın olması vatanını çok sevdiğin, vatanın için her şeyi yaptığın anlamına gelmiyor. Ama gerçekten bir milletin bayrağından utanması da bence çok değişik bir şey.
Dünyanın birçok yerinde o ülkeye gittiğinizde gerçekten bir sürü yerde ya bayraklar görürsünüz ya da o ülkenin bayraklarının renklerinin bir şeylerde kullanıldığını görürsünüz ama Almanya'da gerçekten bunu görmek çok zor. Bir de Almanya'da sırf Alman olduğum için neden kendimle gurur duyayım ki? Yani bu benim seçtiğim bir şey değil. Zaten tesadüfen Alman doğdum. O yüzden hani bunun için benim gurur duymama gerek yok düşüncesinde olan çok fazla insan var. Milliyetçilik tanımı tabii ki ayrı bir tartışma konusu ama gerçekten milliyetçiliği bu şekilde algılayan çok fazla insan var Almanya'da. Tarihlerinden de utanan çok fazla insan olduğu için burada bayrak sembolizmine, milliyetçiliğe hala bir mesafe var. Komik bir şekilde ben mesela Almanya'da çok fazla insan görüyorum. Alman formasıyla dışarıda dolaşıyorlar ve bunların çoğu göçmen. Yani tipinden bakıyorsun zaten Alman olma ihtimali olmayan insanlar. Bu insanlar Alman milli takım formasıyla dışarıda gezerken Almanları Alman milli takım formasıyla göremiyorum mesela. Türklerin ise özgürce bu milliyetçilik hislerini paylaşabilmeleri, yaşayabilmeleri ve uluslararası alanda edinilen ufak başarılarda bile gururla göğüslerini kabartabilmeleri bence Almanların hoşuna giden, kıskandıkları bir şey. Onun dışında arkadaşlar Almanların akıllarına Türk denildiğinde gelen şeylerden bir tanesi de güçlü olmak, dayanıklı olmak, bir şeylere dayanabiliyor olmak, pes etmiyor olmak, kolay kolay yılmamak. Bu da onların akıllarına gelen şeylerden bir tanesi gerçekten. Bunu yani tek bir kişiden duymadım, başka insanlardan da duydum. Bu tabii ki buraya büyük olasılıkla buraya misafir işçi olarak gelen neslin sebep olduğu şeylerden bir tanesi. Onların burada çok zor şartlar altında fiziksel güç gerektiren işlerde çalışmalarından dolayı büyük olasılıkla. Hani normalde genele baktığınızda hani boy pos olsun, kilo olsun, kemik olsun, güç olsun, hani baktığınızda yine ortalama bir Almanın Türk'ten daha güçlü olduğunu düşünebiliriz, tahmin edebiliriz fiziksel olarak en azından. Ama buna rağmen burada gerçekten Türk denildiğinde güçlü, kuvvetli, dayanıklı, azimli insanlar akıllarına geliyor. Onun dışında kıskanabilecekleri veya sevebilecekleri şeylerden bir tanesi de aile ilişkileri olabilir. Bizdeki birisi araba alacağı, ev alacağı zaman veya bir iş kuracağı zaman ailenin, bütün ailenin birlikte yardımlaşıyor olma olayı, birbirine borç verebiliyor olma olayı bence onların kıskanabileceği bir şey. Bir problem olduğu zaman iyi veya kötü bunun bir şekilde hep birlikte çözülebiliyor olması. Veya işte bu toplum yardımlaşmasından dolayı kimsenin aç açıkta evsiz kalmayacak olması durumu. Hani bakarsanız aslında Türkiye'de de çok fazla evsiz var ve istatistikler de çok fazla evsiz olduğunu gösteriyor ama toplum içerisinde bunun yansımasını göremiyorsunuz. Dışarı çıktığınızda, trene bindiğinizde, şurada burada dışarıda böyle evsizlerle karşılaşmıyorsunuz. Muhtemelen bir akrabaları, bir tanıdıkları, bir hayırsever, bir kimse bu insanlara yardım ediyor. Şimdi Almanya'da bunun tam tersi oluyor. Sokağa düştüğünüzde kimse yardım etmiyor da diyemeyeceğim ama dediğim gibi toplum içerisinde çıktığınız zaman çok fazla bu evsiz insanların varlığını hissediyorsunuz, görüyorsunuz.
Köprü altlarına kendi yatağını, çadırını kurup orada ev gibi yaşayan bir sürü insan var. Geceleri buz gibi havada sokakta yatan insanlar var. Bazıları ise bankaların para çekmek için gittiğiniz o A T M'lerinin bulunduğu bölgelerinde böyle yere yatak atıp yatıyorlar. Böyle orada bütün zamanını orada geçiriyorlar. Böyle bir şeyin varlığını ben Türkiye'de hiçbir yerde hissetmedim. Veya Türkiye'de şu ana kadar kokudan beş metre bile yanına yaklaşamayacağım bir insan görmedim en azından kendim. Videonun neredeyse ortasına geldik sanırım ve ben şimdi yavaş yavaş olumsuz yönlere doğru geçeceğim ve bunun tekrardan genelleme olduğunu size hatırlatmak istiyorum. Videonun tamamı genellemelerden oluşuyor. Bir tane daha kelime var arkadaşlar. Bunu böyle tam olumluya da koyamıyorum, olumsuza da koyamıyorum. Kelimemiz temperamentvoll. Bu da böyle coşkulu, hayat dolu gibi çevrilirken aynı şekilde böyle duygusal olarak çok çabuk uyarılabilen anlamında. Hani böyle bir insan hissettiklerini açıkça belli etmeye daha meyilli oluyor. Yani mutluysa mutlu olduğunu gösteriyor, sinirliyse sinirli olduğunu gösteriyor, öfkeliyse bu öfkeyi gösteriyor. Hani böyle canlı, tutkulu duygulardan etkileniyor olma durumu da Alman kadınlarının birçoğunun hoşuna giden bir şey aslında. Alman erkeklerin de aradıkları bir şey. Tabii ki bu duygulardan çabuk etkilenmenin getirdiği sinirlenme durumu da medeniyetsizlik olarak gördükleri ve sevmedikleri bir şey. Burada daha çok açıkça ifade etmekten, açıkça kavga etmektense pasif agresif davranışlar çok fazla yaygın. Kendim de şu ana kadar pasif agresif davranış sergileyen çok fazla Alman'a denk geldim ve gerçekten bu konuda çok becerikliler, helal olsun. Ama onu fark ediyorsunuz, yani o içlerinde dışarıya vuramadıkları için, dışarıya dökemedikleri için o enerji böyle içlerinde sıkışmış, yani resmen patlayacaklar. E bu yüzden öyle bir konuşuyorlar ki gerçekten konuştuklarında ağzınız açık kalıyor. Yani diyorsunuz ki ben resmen koynumda yılan beslemişim. Bunlar tabii ki genellemeler arkadaşlar, unutmayalım, bunlar genelleme. Şimdi yavaş yavaş olumsuz genellemelere başlıyoruz. Genel olarak eğitimsiz insanlar olduğumuzu düşünüyorlar. Tabii ki haklılık payları yok değil. Genellikle Anadolu kelimesine karşı bir alerji var. Onun dışında başörtüsüne de bir alerji olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında agresiflik yine buraya ekleyebileceğimiz bir şey. Onun dışında demokratikleşmenin ve birey olmanın becerilememiş olma durumu. Yani bireysel bir yaşamdan çok komünel bir yaşamın olması. İnsanların birçok şeye bireysel karar vermek yerine bir grup olarak karar veriyor olmaları. Bu konuda mesela sıralama yap derseniz önce İskandinav ülkelerini söylerler, ondan sonra biz geliyoruz derler, bizden sonra İtalya geliyor derler, İtalya'dan sonra İspanya geliyor derler. Hani İspanya'yı da aslında böyle birey olmanın becerilemediği, komünel olarak yaşanılan bir ülke olarak görüyorlar. Ve bunu İspanya'nın tarihiyle, Franco rejimiyle bağdaştırıyorlar. Tabii ki bu sıralamada Türkiye daha da sonralarda geliyor. Yunanistan'dan da sonralarda geliyor.
Onun dışında Türkiye'yi bir Orta Doğu ülkesi olarak görmelerinden dolayı kaynaklanan bazı önyargılar var. Onları burada anlatmak istemiyorum. Çünkü onlar Türkçenin neredeyse Arapça ile aynı dil olduğunu zannedecek kadar cahil olan insanların sadece bazı önyargıları. Ki şu anda Türkiye'yi aynı zannettikleri o Orta Doğu ülkeleri bile kesinlikle kendi kafalarındaki imajdan çok daha gelişmiş bir durumda. Hatta şu anda güncel olarak Almanya'dan daha hızlı gelişiyorlar. Onun dışında son bir genelleme daha yapıyorum. Bu da yine olumsuz bir genelleme. Bu da sadece şu ana kadar Türkçe müzik dinlemiş Almanların yapabileceği bir yorum. O da Türkçe şarkıların çoğunun melankolik olması, acı dolu olması, genellikle olumsuz şeylerden bahsetmesi, aşktan bahsetmesi. Tabii ki genellikle kavuşulamayan aşktan veya depresyona sokan aşktan. Bu da onlara sanattan ziyade boş yere ağlaklık, gürültü olarak geliyor. Özellikle nameli nakaratlara hiç anlam veremiyorlar. Yani bunu bir gürültü olarak algılıyorlar gerçekten. Tekrar ediyorum, bu da bir genelleme, videonun tamamı genelleme ama gerçekten arabesk müzik tarzı, müzikleri beğeneceklerini ben hiç zannetmiyorum. Çünkü ben Almanca'da özel olarak bu tarz şarkılar aramaya çalışıyorum ve gerçekten bulmakta çok zorlanıyorum. Hani böyle yaşadığım sıkıntıları anlatayım, çektiğim çileleri anlatayım tarzı şeyler onlara bence gerçekten çok ağlakça ve saçma geliyor. Bizim en hareketli pop şarkımızda bile bir aldatılma hikayesi olur, bir böyle yarı yolda bırakılma hikayesi olur, terk edilme hikayesi olur. Buradaki ortalama bir pop şarkısında sabah sakin odanda uyanıyorsun, güneşi selamlıyorsun, kahve içiyorsun, dışarı çıkıyorsun. Sevdiğinle güzel bir kahvaltı hazırlıyorsun, yürüyüşe çıkıyorsun, piknik yapıyorsun falan. Burada sıradan bir şarkı bu şekilde geçiyor. O sırada bizim en oynak pop şarkılarında bile, Serdar Ortaç şarkılarında bile böyle açıp okuduğun zaman böyle diyorsun ki ulan bu resmen arabesk şarkısıymış diyorsun ama böyle millet bununla dans edip oynuyor yani. Tabii ki Türkiye'de her türlü müziğin popülerleştikçe arabeske dönüşmesi gibi bir problem var. Gerçekten bu her türlü müziğin başına gelen bir şey Türkiye'de. Söz olarak, müzik olarak, nameler olarak. Bu da son maddemizde arkadaşlar. Yani genel olarak böyle bir ağlaklık hali, bir şikayet hali ve işte bunun müziğe yansımasından bahsettim. Bu da birçoğunun anlayamayacağı gereksiz melankoli ve drama olarak göreceği bir şey bence. Çünkü ben iki senedir gerçekten Almanya'da bunun bir karşılığını göremedim. Birkaç tane böyle sitemli, isyanlı rock şarkıları buldum. Onun dışında gerçekten bir şey bulamadım. Sanırım bu boşluğu dolduran şarkı hala Çetin Çetinkaya'nın Zu Spät şarkısı, yani Sie liegt in meinen Armen diye bildiğimiz şarkı. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.